Emir Bey, Aslı Pınar diye biri sizinle görüşmek istiyor.
Tamam, içeri al.
Merhaba Emir Bey, rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Yok, sorun değil. Konu nedir?
Şey...
Aa, Asudeciğim, bu ne tesadüf.
Oo Firdevs'cim, yüzünü gören cennetlik, bayağıdır görüşmüyoruz.
Söyleyeyim mi bilmiyorum ki.
Ne söyleyeceksin?
Ay canım ya, bunu söylemek zor ama. Geçen ben senin kocanı sarışın bir kızla gördüm. Sarmaş dolaşlardı, sanırım boynuzlanıyorsun.
Ne diyorsun sen Firdevs? Ya yanlış görmüşsündür sen.
O dosyayı eninde sonunda bulup adaleti sağlayacağım. Adaletten asla kaçamayacaksın Karan Güra.
Lara, Yalan, İhanet, İntikam, yeni gününde yeni bölümüyle 22 Aralık Pazartesi akşamı FOW'da.